Merhabalar, dört Nisan'daki ay tutulması sizi on birinci evinizden, yani arkadaşlık ilişkileri, kariyer gelirleri, geleceğe yönelik hedefler ve projeler alanınızdan etkiliyor olacak. Artı eksi on beş günde en yoğun etkilerini gösteren bu tutulmanın dolayısıyla şu andan itibaren aslında içindeyiz ve etkilerini hissediyoruz. Ay tutulması özellikle sizin arkadaşlık ilişkilerinizi yeniden gözden geçirmenize sebep olacak. Muhtemelen size alttan alta ya da içten içe zararı dokunan, uzun zamandır zararı dokunan ve bunu fark edemediğiniz ya da fark ettiğiniz ama yine her zamanki iyi niyetiniz gereği bir şey demediğiniz bir arkadaşınız artık hayatınızdan çıkıyor olacak. Bu süreçte sosyal ortamlarda, kalabalık ortamlarda, gruplarla yapılan çalışmalarda, takım çalışmalarında biraz sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Yine aynı şekilde internet, sanal ortamlarda yapılan konuşmalar, sanal dünyada oluşturulan diyaloglarla ilgili çeşitli problemler ve tartışmalara çekilme olasılığınız var. Dolayısıyla biraz daha sosyal ortamda ve internette belki dikkatli olmanız faydalı olacaktır. Patronlarınızdan zam istemek veyahut da finansal bir takım girişimler yapmak için aslında uygun zamanda değilsiniz. Ancak burada bir fark var. Jüpiter'in desteği, tutulmaya olan desteği sizi kendi kazandığınız değil ama dışarıdan gelen yardımlar, dışarıdan gelen maddi paralar konusunda destekliyor olacak. Böylece beklediğiniz olası miras, nafaka, işte dışarıdan gelen bir takım yardımlar, primler, eşiniz, dostlarınız ve yakınlarınızın paraları gibi konularda bir artış da bekleyebilirsiniz. Böylece bu konu size destek oluyor olacak. Tutulmanın olumlu taraflarından biri yeni başlayan flörtler olacak olması. İkili ilişkilerinizle ilgili oldukça başarılı bir süreçten geçiyorsunuz. Ancak uzun süren ilişkilerde iletişimde çok sivri konuşmamaya ve ani kalp kırıcı davranışlarda bulunmamaya dikkat etmeniz gerekiyor. Ama eğer uzun zamandır bekar olan bir yay burcuysanız muhtemelen bulunduğunuz kalabalık ortamlarda bir ilişki oluşturmaya başlayacak gibi görünüyorsunuz. Basın, yayın, yurt dışı ve eğitimle ilgili işleriniz varsa bu süreçte ciddi anlamda destek görebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.